Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı video çekmeyeyim dedim önce. Ama sonra dedim ki ya bu senin içinde kaldıkça büyüyecek, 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 kimseye söyleyemedikçe ve sana dert olacak. Zaten sen bu YouTube kanalını bunlar içinde kalmasın diye açmadın mı? Söyle gitsin dedim. Linçleyen de linçlesin. Şimdi ben uzun zamandır özellikle yoksulluk çalışmaya başladıktan sonra arkadaşlar öğretmenlere duyduğum saygıyı kaybettim. Hani öğretmen arkadaşlarım da var ve onları gördükçe de açıkçası benim babam da öğretmen. Hani babamların ve benim ilkokul öğretmenimin, işte ortaokulda eğitim aldığım öğretmenler. Ya bu öğretmenleri düşündüğümde bu şu anki öğretmenlere baktığımda açıkçası böyle çok saygı duyamıyordum. Yoksulluk çalışmaya başladıktan sonra ise tamamen kayboldu o duygu bende yani. Öğretmenler nasıl bir göz, ya şöyle bir şeye evrildiler. İki şey hakkında fikir belirtiyorlardı. Atanana kadar atama sayıları, atandıktan sonra maaşlar. Onun dışında öğretmenler arkadaşlar hiçbir yerde fikir belirtmediler, hiçbir mücadelenin içine girmediler ve tamamen köşelerine çekilip hayatların keyfini sürdüler. Ya kim ne derse desin, benim babam öğretmen mesela, benim babama da sorsan dünyanın en kolay işi öğretmenlik der. Öğretmenlik kolay bir meslek. Yoruluyorsunuz, okey, buna katılıyorum ama hepimiz yoruluyoruz. Yani öğretmenliği bu kutsamak, yani bu polisliği, askerliği yaptıkları şey benzerinde öğretmenliği yapıyorlar ya. Mesleklerin kutsanması kadar saçma bulduğum bir şey yok. Bunu daha önce de söylemiştim. Öğretmenliğin kutsanmasını da çok saçma buluyorum. İşte yok geleceği yetiştiriyor, şu bu. Diğeri de geleceği tedavi ediyor. Diğeri de geleceğin güvenliğini sağlıyor. Ayrıca yetiştirdikleri gelecekler konusunda da hani hiç konuşmayalım bence. Çünkü gerçekten böyle birini yetiştirmek için çaba harcayan öğretmen sayısının çok çok az olduğunu düşünüyorum. Neyse işte böyle sürekli bir öğretmen kutsaması falan var ya, bunu da saçma buluyorum. Herkes sonuç itibariyle yaptığı işi babasının hayrına yapmıyor. Herkes onun karşılığını alıyor. O yüzden bunu kutsamanın anlamı yok. Fakat her grupta bir mücadele varken öğretmenler son derece pasif köşelerinde aldıkları maaşa baktılar, tatillerine baktılar. O bizim 2 haftalık tatilimiz varken şuraya da ek tatil koyuldu, bu oldu, şu oldu. Hiç sesleri çıkmadı. Sesleri ne zaman çıktı? İşte online mülakatlar olmasın, yüz yüze gelin dediğinde bir öğretmenlerin başlıklarını gördük Ekşi'de. İşte Twitter'da hashtaglerde üste çıktılar, şu oldu, bu oldu. Öğretmenler sadece böyle zamanlarda konuştular. Ve bugün içlerinde çok az konuşan öğretmen vardı. O öğretmenlerle beraber yine konuşmayan kişiler de mağdur edildi.
Öğretmenler yine ses çıkarmaz arkadaşlar. Yani sizin bizim öğrencilerin çıkardığı sesi yine bu öğretmenler çıkarmaz. O yüzden açıkçası öğretmenlerden pek bir beklentim yok. O öğretmenlerin yetiştirdikleri nesil var ya, onlar bu şu anki tepkiyi veremezlerdi. Çünkü onlar bir şey yetiştirmek için çaba bile harcamadılar. Bu nesil de işte yani internet aracılığıyla yetişti. Şu oldu, bu oldu. İşte üniversitedeki abilerini gördüler. O abiler Gezi Parkı'ndakileri örnek aldı falan. Bu eylemler, bu haykırış ortaya çıktı ama inanın ki şu anki öğretmenlerin yetiştirdiği o nesil var ya, çıkıp da o okulun önüne benim öğretmenime bunu yapamazsın diyemezdi. Çünkü öğretmenleri de o kadar sustu ki. Arkadaşları yanlarından gönderildi, sustu. Öğrencilerinin sınav soruları çalındı, sustu. Bin bir türlü adaletsizlik meydana geldi, sustu. Öğretmenler maaş artışları ve tatilleri dışında hiçbir konuda ses çıkarmadılar arkadaşlar. Yani bugün bu yaşananda yine ses çıkaran öğretmenler ezildi çoğunlukla, öyle tahmin ediyorum. Çünkü ses çıkarmayanlar muhtemelen gidip malum yandaşların sendikalarına üye olup kendilerini yine korumanın yolunu bulmuşlardır. Muhalifler yine ezildiler. Ama o muhaliflerin yanında yanan bazı o ses çıkarmayan öğretmenler de oldu. Fakat bugün hani yapılan haksızlığın biz yine her şekilde karşısında duracağız. Yani bu çok net bizim için. Birinin hak edip hak etmediği önemli değil. Bir yanlış varsa biz o yanlışın karşısında ahlaki açıdan duracağız zaten. Fakat bunu hak edip hak etmemek var ya, ben öğretmenlerin bizim çabamızı hak ettiklerini düşünmüyorum. Çünkü sustular. Yani yıllardır susuyorlar arkadaşlar. Hani bu yeni bir şey değil ya. Yıllardır. Bir insan hiçbir şey mi ses çıkarmaz ya? Bu adamlar hiçbir şeye ses çıkarmadılar. Bu kadar pervasız olmaları, bu kadar umursamaz olmaları benim gerçekten çok canımı sıkıyor. Ve diyorum ya, uzun zamandır kendilerine saygı duymayı bırakmıştım. Ve olayların bugün buraya gelmesi de beni hiç şaşırtmadı. Ama umarım ki geri adım atılır. Tüm öğretmenler hakları olanı geri alırlar ki zaten muhtemelen hakkı elinden alınanların birçoğu muhalif. Fakat yani öğretmenler beni şaşırtmazlar. Görün bakın, öğretmenler öğretmen arkadaşlarına destek vermeyecektir. Yani bizim nesillerimizi öyle insanlar şey yapıyor. O yüzden öğretmenlerin maaşları konusunda ve tatilleri konusunda yaptıkları hiçbir çalışmaya da hiç desteklemedim. Çünkü sadece bu konuda sesleri çıkıyor ve bunu da çok affedersiniz ama çok aşağılıkça buluyorum. Ülkede bu kadar sıkıntı varken sadece kendilerine dokununca ses çıkarmalarını.
Dediğim gibi bizimki ahlaki bir şey. Biz yine karşısında duracağız. Tabii ki bu yasanın yerinden edilen tüm öğretmenlerin arkası, yasanın karşısında bu öğretmenlerin yanındayız. Onlarla mücadelemiz devam edecek. Biz yine söz söylemeye devam edeceğiz. Biz yine buna haksızlığın karşısında durmaya devam edeceğiz. Ama meslektaşlarının yapmadığını göreceksiniz. Yani beni yalancı çıkarmayacaklar. Bu videoda burada dursun. Öğretmenlerin en çok meslektaşlarından destek almadığını göreceksiniz. İşte bizim gelecek nesilden umutsuz olmamızın en büyük sebebi buydu. Allah'tan nesil kendi kendini yetiştirmeyi öğrenmiş de heba olmadı diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.